Bak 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 bak. Sen ne yapıyorsun sen? Yade. Yade bu halin ne? Sorabilir miyim ne yaptığını? Bir Allah şu yüze göze bak, bir bana bak, bir bana. Bir durur musun? Yade bu halin ne? He?
Sen yaptın.
Ne yaptın böyle?
Sen yaptın yüzünü.
Ben mi yaptım yüzünü? Nasıl ben yaptım?
Biri.
Ben mi sürdüm bunları? Ben nasıl süreyim? Şapşal mısın sen?
Bundan sürdüm hem de. Evet arkadaşlar. Şunu sürdüm işte.
Peki neden sen sürdün diyorsun? Ben sürmedim ki. He anneciğim. Bak bak. Bak bak. Bak bak. Rimel.
Ay bu değil.
Sen o rimeli nasıl sürdün gözüne? Yade sen o rimeli nasıl sürdün aşkım?
Dur ben yapayım. Açtım.
<laughs> Nasıl açtın seni zilli sarape?
Dur ben sana yardım.
Bak bak bak. Ne sürüyorsun şimdi? Bak hareketleri.
Baba. Baba. Anne bak dişlerimi de geldi.
Ne biçim ruj sürmüşsün Yade? Bak Yusuf koy onu yerine. Erkekler öyle şeyleri ele.
Sana yapayım mı?
Hayır, erkekler öyle şeyleri elemez. Bak. Anneciğim ama bir şey söyleyebilir miyim?
Kutma değilsin.
Biz... Ya çocuğun gözünü çıkarırsın. Yusuf onu kutusuna koy. Hayır olmaz olmaz. Okey. Yani bir rimelini kendin sür bakayım. Bir nasıl rimel sürdün merak ediyorum. İyi de biz bir yere gitmiyoruz. Partiye gitmiyoruz. Arkadaşlarının partisine falan gitmiyoruz. Sen şu an neden makyaj yaptın durup dururken bakayım? Bana bir sür.
Anne!
Dur bir saniye durur musun Yusuf Arda? Sür bakayım şu rimeli.
Anne!
Dur bir rimel sürüyor. Göreyim şunu rimel sürüşünü.
Bunu aç!
<laughs> Ya de ya de. Peki burnunu kenarlar.
Anne bunu aç!
<laughs> Yapma öyle. Ay senin ben ağzına tükürüm. Rujunu nasıl sürüyorsun onu göster. Çok merak ediyorum nasıl sürdüğünü rujunu. Bak hele bak hareketlere bak.
Merhaba.
Hiç ayna kullanmıyor musun ruj sürerken? Aynaya bakmadan mı ruj sürüyorsun aşkım? Ha? Böyle kendi kendine mi sürdün?
Anne bir şey diyeceğim. Bak, şunu çıkmayan yürüyüşü de sürdüm, bunu da sürdüm üstüne.
Bak. Peki baban gelince sana bunun için kızmayacak mı?
Evet.
Belki sen benim makyaj malzemelerimi karıştırdığın için ben kızmayacağım mı?
Aa bekle. Anne aç! Anne bir şey.
Allah'ım. Niye sildin sen şimdi rujunu?
Çünkü onu silmek için.
Ey Allah'ım ya. Heh, evet. Bozma ucunu.
Kırıldı.
Ucunu bozma.
Az önce kırıldı, ben de bastım bastım.
Aa!
Ama yapabildim.
Sen niye benim şeylerimi karıştırıyorsun? Bir de kırdım diyor, bastırdım bastırdım. Kız senin ağzını kıracağım ya.
Ama yap.
Çok da doğrucuyuz. Sür bakayım rujunu. Baba hele hareketleri.
Anne.
Heh. Evet yine kırdın anneciğim. Onu benim avucuma verir misin kırık parçayı? Mahvettin rujumu ya.
Nasıl yapacağım?
Tam orada olanı süreceksin. Bak bak bak.
Ama böyle de yapabiliriz.
Erkekler öyle şeyler sürmez oğlum. Baba dudaklara bak dudaklara.
<laughs> Yani buralarında da yarasa gibi ya.
Ne yapıyorsun o ne ya?
Yarasa!
Senin yarasına bak. Tam bitti hadi kaldırıyoruz. Ver buraya çok bitti. Malzemelerimi mahvettin yürü. Hadi bitti. Bana bir bay bay yapın. Bay bay yapın. Pisler sizi.